Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde beş dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Jesper Hall. Eğer isim benzerliği değilse kendisi bir kitap yazarı. Herhalde F S T'de FIDE Senior Trainer anlamına gelse gerek. Kendisi ya bir uluslararası usta ya da bir e, FIDE ustası. Tam emin değilim hangisi rakibimin ünvanı. Evet, burada ana varyant E beş olması gerekiyor. Fakat ben E altı oynayacağım. Atı böyle geldi. Herhalde E beş yapmaya çalışıyor. At C altı oynayayım bakalım ne olacak. Fil D üç. Tabii beş artı sıfır oynadığımız için e, açılışı görece her zaman olduğu gibi hızlı geçmek gerekiyor. <laughs> Bakalım yapabilecek miyim? Rok rok. Rakibim vezirini aktarmak istiyor. Beni mat yapmak istiyor haklı olarak. Ve biz de yolumuzu bulmaya çalışacağız. Acaba ne yapabiliriz? Vezirini G üçe getirip E beş yapmaya çalışacak belki. At B dört gidebilirim tabii ki. D beş oynarsam E beş oynuyor. İyi bir Fransız olmuyor. Direkt şimdi E beş oynayabilirim. En başta vazgeçtiğim hamleyi yapabilirim. Çeşitli istikametler söz konusu. Peki E beş yapalım bakalım ne olacak. Normalde bu hamlenin iyi olmaması gerekiyor ama ee, bakalım rakibim cezalandıracak mı beni? D beş, fil G beş, fil E altı o düşünmüştüm. Aldıktan sonra at D beş gelmek isteyebilir düşüncesiyle vezir B altı şah çekip maceralara girebiliriz. Ee, ne kadar iyi olur bilmiyorum çünkü bu tip piyon avcılıkları gerçekten çok olumlu olmuyor. Peki böyle girelim. Şah bir. Aa, kale sekiz belki. Kale sekiz peki. Vezir C yedi oynarsam böyle gelmek istiyor. Peki. At H beş oynasam fil altı alıyor. Vezir B altı gelsem karışıyor işler. Fil B beş geliyor herhalde. İstediğim bu değil ama rakibin at D beşini de e, öngörmem lazım. Aldıktan sonra at D beş oynadığı zaman yemek zorunda kalıyorum. Ama kale E sekizi bu yüzden oynamıştım zaten. Direkt gelmek istedi. Bu da mümkün. Ee, peki. At D beş, E D beş, fil D beş, fil H yedi, şah H yedi, kale D beş. E, bu piyon boşta ama piyonu geri alıyor. Peki at D beş, fil D beş, Kale D beş alacak. Fil G beş, at G beş, şah H yedi, vezir H dört oynamak istiyor. Anlıyoruz. F altı düşünüyorum bu yüzden. Önce F altı. Yani beyaz kareleri bu kadar kritik şekilde zayıflatmak çok da iyi değil sanki ama vezir H dört gelmek istiyor. Sonra at G beş gelecek. Kale A D sekiz oynasam acaba ne olur? Kale A D sekiz. Neyse. Kale A D sekiz belki de daha iyiydi. Evet, vezir H dört gelirse şah H sekiz oynayacağım. Oynamadı. Kale A D sekiz. Peki bakalım beyaz karelerden ne kadar büyük bir şeyler gelecek. Örneğin böyle veya vezir H dört ya da at H dört, at F beş. Tehlikeli. Ama oynuyoruz. Jesper Hall'la oynuyorsam çok mutluyum. Çünkü Jesper Hall'ın e, Training for Budding Champions isimli kitabını e, okumuştum. Yani benim olan bir kitap değildi tabii ki. E, kitabı her zaman olduğu gibi P D F olarak edinmiştim. Fil F sekiz peki. Pozisyonumu çok beğenmiyorum ama aldıktan sonra vezir F yedi oynayacağım belki. O da at D dörtleri kesti. Yani açılışı kötü oynamak zaten ee, bizim artık alıştığımız bir şey. Bakalım rakip nasıl arttıracak üstünlüğünü. At H dört oynarsa alıp vezir F yedi oynayabiliyorum ve bir şey olmuyor. Evet, oynadı zaten. Alıp gelelim. Ay, premove yaptım ama evet gelelim. Bir şey olmuyor. Vezirini kaçması gerekiyor eğer atak yapmak istiyorsa. Veziri beyaz karelerde oynamaya devam etmesi lazım. Ben de kale D sekiz belki oynamaya çalışabilirim. Sonra piyonu almak istediğimden çok emin değilim veziri kaçarsa. Kale D sekiz normal. Vezir D beş belki sonra. Vezir D beşe vezir G altı geliyor. Vezir D beş ama bir tane küçük bir fikrim var. Vezir D beş böyle gelirse vezir D üç oynayıp değişimi zorunda kalacağım ve tabi değişirsek gördüğünüz gibi pozisyonum görece sağlam. O yüzden çok canım acımaz. Vezir D üç. At F beş gelmeye çalışıyor. Bunu başarırsa tabii ki pozisyonu iyi olacak. Vezir E altılardan çekinmiyoruz. Henüz bir şey yok. Şah H yedi kaçıyorum. Kale E bir mümkün. Şimdi at E yedi, vezir E altı, şah H yedi sorun değil. At E yedi. At E yedi kötü bir hamle olmaması e, gereken bir hamle. İşte at D beş gitmek isteyebiliriz. Kaleyi böyle gelirse alabiliyor muyum vezir E üç? Evet, şah H yedi. Şimdi bunu almak istiyorum. Engelledi. Evet, vezir D beş. Evet, zaman darlığı yaşayacağız belli ki ama vezir D beş artık piyonları yemek istiyorum sanki.
Evet, hesaplamak çok zor. Evet, bir dakikamız kaldı. Hadi Jesper Hall. Jesper Hall, o da piyonumu mu almak istiyor acaba? Evet. Karşı atak, karşı atak, karşı atak. G beş yok. G beş. Çok zaman kaybetmek istemiyordum ama. G beşi beğenmedim. A beş. Çok zaman fark etmiş. Belki A dört veziri gelmeye çalışabilirim. Ya da vezir D beş gelmeye çalışabilirim. Rakibin zayıf piyonları var. Şimdi vezir D beş olabilir. Çünkü kalemi alamıyor. Alırsa kaleyle alacağım. Kale D yedi. Vezir. Ha, vezir D iki, at F üç var. Tuzak kurulmuş bana burada. Bana burada tuzak kurulmuş. Peki fil C beş. Fil F iki isteyebiliriz. Vezirin merkezde güçlü. Hadi bakalım. Kale dört. Mat istiyorum. Hadi dostlar. Jesper Hall'u avlayabiliriz. Jesper Hall. Çok önemli bir antrenör. At F üç yapamıyor. Yani at G bir gelmek zorunda. Kale kapatamıyor. Güzel bir şekilde güzel bir pozisyon elde ettim ve şimdi zamanım oynayacak tabii ki. Haklı olarak. Şaha gelelim. Elim kaydı. Hayır. Arkadaşlar hayır. Tabii ki de istediğim bu değildi. Ah. Evet. Haydi. Yapabilir miyim? Haydi koş. Nazmican hocam koşuyor. Belki de iki bin yedi yüze koşuyorum. Haydi bakalım. Kale B altı kapatmak istiyor. Aman Allah'ım. Kale B altı yapacak. Kaç. Sür. Vezir çıktım. on saniyem kaldı. Kandırmaya çalışıyor. Kandıramazsın. Kandıramazsın, mat yapmam lazım.
Kandıramazsın. Kandıramazsın beni ve <laughs> Jesper Hall'u yendim. Büyük ihtimalle Jesper Hall'u yendim. FIDE Senior Trainer. Çok güzel bir galibiyet benim için. Tabii ki rakibin e, bir kitabının olması. Ben de kitap e, anısı olduğu için rakip benden bir kitap önce başlıyor. E, <laughs> bir kitap fazla başlıyor benden. O yüzden bu önemli mücadeleyi incelemek istiyorum. Kendisine saygımız sonsuz ama affetmedik. Güzel oldu. Evet, çok heyecanlandım ama Jesper Hall'la oynamak güzel bir şey. Çünkü çok önceden yazdığı bir kitabı okumuştum. Ee, ve kitap oldukça öğreticiydi ve dört saniye kala kazanmayı başardık. İki oyun oynamayacağım. Bu oyunu inceleyeceğim çünkü önemli bir oyuncuyla oynuyorum. Ee, ve büyük ihtimalle kötü, çok kötü oynadım. Her zaman olduğu gibi ama e, <laughs> ama bir şekilde e, tahtayı lehimize çevirmeye başardık. Evet, kelimeleri seçmekte zorlanıyorum artık. Tabii satrançta bir büyük ustayı yenmek belki e, böyle kitabını okuduğunuz bir oyuncuyu yenmek kadar etkileyici olmayabiliyor. Şu anda benim yaşadığım şey o aslında. E, Training for Budding Champions kitabını e, okumayanlara öneririm. Bence gayet e, güzel bir kitap. Çok önemli bir kitap hatta. E, kendisine buradan kitabı için teşekkür etmek gerekiyor. Daha sonra belki oyunun analiz biterse mesaj gönderebilirim kendisine. Çok önemliydi. E, hemen oyunu analize geçelim. Bence e, bu parti doyurucu olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben e, açılıştan da kötü çıktığımı düşünüyorum. Evet, normalde burada ana varyant F dörde karşı E beş yapmak ama rakibimize saygı gösteriyoruz ve makinenin de gördüğünüz gibi şüpheli bulduğu hamleyi yapıyoruz ama o da otomatik oynadı zaten. Burada benim bildiğim kadarıyla beyazın iki tane setup'ı var. Bir tanesi veziri fili böyle çıkıp rok atmak, diğeri de rakibin yaptığı at F üç gelip daha sonra fil D üç oynayıp devam etmek. Yani vezir F üç E beş gelmediği için, at C altı gelmediği için atı korumak zorunluluğu yok. Dolayısıyla vezir böyle gelip fili böyle gelip G dört, G beş uzun rok yapıp hem de kalesini D dikey'e gelip oynayabilir. Ama rakibim at F üç oynamak istedi. Ee, at C altı oynadım. Buraları el yordamıyla oynamaya çalıştım ve E beş yaptım. Aslında bu hamle daha önce oynanmış. Kitabı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama pozisyon daha önce oynanmış. E beş hamlesi tematik bir hamle ama D beş hamlesinin iyi olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü bu pozisyon e, Steinitz varyantı, e, Fransız savunmasının Steinitz varyantını anıştırıyor. D dört karesi rakibimize ait ve oraya atın birini koyabilir. Ve ben fili alsam bile kendi filim oyunda olmadığı sürece e, bu pozisyonda beyazın baskısına maruz kalabilirim. O yüzden E beş hamlesini tercih ettim. Bu da başka bir taviz demek, D beş karesi. Rakip zaten D beş karesine yönelmek için hemen atımı yiyip at D beş gelmek istedi. Kale D bir gelmek istedi. Bir yere kadar e, fena gitmedim ama vezire yer bulamadım. Burada makine vezir A beşi beğeniyor ama ben az önce e, hem bu vezirin birbirine bakması temasından ötürü, tabii şu an bir şey olduğundan değil ama hem de vezirin uzaklaştığını düşünerek şah kanadından oynamak istemedim ama tabii ki vezir A beş kale D sekiz çok daha mantıklı görünüyor. Biraz tutuk oynadım.
At D beş kötü bir hamleymiş. Aldıktan sonra at D beş oynaması gerektiğini söylüyor makine. Ve e, tabii ki ben büyük ihtimalle bunu iyi oynayamadığım için rakip aslında dezavantajlı olmadı. Bu şekilde oynayıp devam etmem gerektiğini söylüyor. Aslında burayı daha iyi, rakibin devam etmesi gerektiğini söylüyor, pardon. Burayı daha iyi açıklayayım. Fil F altı, fil F altı, daha yavaş gidelim. At D beş. Elbette vezir D sekiz gibi bir hamle yapıp fili koruma fikri e, dikkatle incelenmeli. Çünkü kalenin de karşısına geliyoruz. İki kalenin karşısında durmuş oluyorum. O yüzden makine otomatik alıyor. Ve şimdi atı kaçtığım zaman e, büyük ihtimalle vezire dörtler gelecek. Mesela atı kaçmaya çalışmadı ama atı buraya gelemiyorum, vezir var. At D dört gelirsem belki vezire dört hamlesi burada bile işliyor olabilir. Çünkü artık e, hani H yedi karesini koruyamıyorum. Çünkü G altı yaptığım zaman alınca bu fil boşta kalıyor. Kale file bakıyor. Ve at F üç oynarsam zaten kötü pozisyonda kalıyorum. E, rakibim vezir H yedi alıp kale F üç alıyor ve E dört sürüşü hala geçersiz. Dolayısıyla makinenin verdiği varyant dikkat ederseniz hemen E dört sürmek üzerine. Tamam, madem piyon kaybedeceksin en azından vezir E dört gelmesin diye düşünüyor makine. Bu arada makineyi açmadım. Makine otomatik analizinden faydalanıyorum. Zaten yeterince bilgilendirici oluyor bu. File dört. Şimdi kale A D sekiz. Yine şık bir hamle. Eğer böyle alırsa aldıktan sonra filini almak istiyor ve oyunda kalmak istiyor. E, makine beyazın B üç oynaması gerektiğini önce belirtiyor. Daha sonrasında atı kaçtığımızda D altı oynayıp baskıyı arttırması gerektiğini söylüyor. Makine e, böyle söylüyor ama insan böyle oynayamıyor tabii ki. At D beş, E D beş, fil D beş, fil H yedi. Buraya kadarını öngördüm ama F altı hamlemi makine hiç beğenmiyor. Otomatik olarak kaçmam gerektiğini söylüyor G sekize. Bu vezir şahlarından kaçmak için iki tarafa da gelip atın daha sonra gelmesin diye. Ve aslında uygun bir bekleme hamlesi gibi de görünüyor. Çünkü rakip ne yapacak? Yani e, şu anda göstermesi gerekiyor onu. Eğer yine vezir E dört gibi bir şey oynamaya çalışırsa belki burada e, başka şeyler yapmaya çalışılabilir. Yani F altı. Ama makine zaten şah G sekiz varyantını analiz etmiş. Kale A D sekiz, F altıyı saklıyorum şimdilik diyor makine. C dört mesela, şimdi F altı. İlerleteyim. Vezir G altı. Tabi vezir G altıyı anlamak çok zor değil. Eğer fedayı kabul edersem atak yapmak isteyecek veya vezirle şah çekip şah... Zaten burada beraber yapıyormuş. Bir dakika. E, siyahın en iyi devam yolu eğer e, kale şah G sekiz oynasaydım e, force berabere yapmaya çalışmak. Yani zorunlu hamlelerden sonra berabere yapmaya çalışmakmış. Tabi böyle olmayacaktı büyük ihtimalle. F altı fil D iki. Burada çok büyük hata yapmışım ve rakibim vezir H dörtten sonra daha iyi yön elde etme imkanını kaçırmış. Ancak makine burada kesiyor analizi. Niye e, bu varyantın çok iyi olduğunu bizim anlamamız gerektiğini söylüyor sanırım. Ve ben ilk etapta bir şey göremiyorum. Büyük ihtimalle rakibim de görmedi bunu. İsterseniz makineyle bakalım çok uzatmadan. Ee, yani bir tırnak içerisinde idolünüzle oynarken tabii ki e, daha hassas oluyor durum. Evet, beyazların kazancı var imiş vezir C dört hamlesiyle. Çok güzel geometrik bir motif bu. Açarak saldırıp vezir kazanmak istiyor. Ve aynı zamanda şahımızı güvenli kaçacak karemiz yok gibi görünüyor. Örneğin eğer F dikeyine gidersek zaten sıkıntılı oluyor. Örneğin şah F sekize gidersek E beş karesinde alış gerçekleştirilebilir bu şekilde.
E, çünkü açmaz var aynı zamanda. Ve H dikeyine giderseniz bu sefer de ki makine H dikeyine gidin diyor. Kalesini H dikeyine getirmeye çalışabilir ki bu da ona kazanç pozisyon verirmiş. E, fil D iki. Yine şimdi e, işler karıştı. Şah G sekiz C üç. Yine makine vezir C dört hamlesini söylüyor ama artık kaleler değişileceği için az önceki kadar etkili olmayacak. Çünkü H dikeyine bir kalenin gelmesi o kadar kolay değil. Ama makine tabii böyle bir analiz yapıyor. Veziri aktarmaya çalışıyor. Atını gelmek istiyor. Oyundakine benzer bir temayla ama daha hızlı. Fil F sekiz, at H dört. Artık makine bize üstünlük veriyor. Peki aldık aldık. Ve kale D sekiz geldik. Tabii ki makine burada almak gerektiğini söylüyor ama yani şah kanadını terk edip böyle almak özellikle bir dakikanız varken iki dakikanız varken e, pratik gelmiyor. Kale D sekiz yaptım ama makine bunu çok beğenmiyor. Fil E üç. Vezir D beş, vezir G dört. Evet, at E yedi e, hamlesini şimdi yapmam gerektiğini söylüyor. Kritik olduğunu söylüyor. Ben bilmiyorum. Vezir D üçü yapmak istedim ama vezir zaten hatırlarsanız geri D beş karesine geldi. Belki de at E yedi yapıp daha sonra hani azınlık saldırısı yapmaya çalışmak daha iyi olabilirdi. Ve atı daha sonra belki D beş karesine aktarmaya çalışabilirdik. Şu an piyonu istiyoruz çünkü. Makinenin ana varyantı şöyle gidiyor. Şah G bir, vezir C altı, A dört, kale D üç gibi. Peki bunu anlamaya çalışmayacağım şu anda çünkü e, pek çok olasılık var ve vezir D üç hamlesinin niye kötü olduğu çok belli değil aslında. Rakibin hamlesiyle örneğin eşitlenmiyor. Makineye göre böyle oynaması lazımmış. Vezirle şah çekip arka sıradaki tehditlerden sakınması mümkün diyor fili. Şu an fil boşta ama mat istediği için. O yüzden şahımızı kale, yani şahı buraya kaçmak gerekiyor. Ki kale F beş oynadığı zaman vezirle şah çekip buraya tutabilelim. Ve daha sonrasında at E yedi dönebilelim. Peki. Taktik pozisyon artık. At E yedi, vezir E altı, şah H yedi, H üç, vezir D beş, evet, vezir G dört, vezir A. Aldım ama biraz geç oldu. Bunu da beğenmiyor makine. Artık e, vezirini geri çek ve daha basit oyna. Kaleyi istila etmek için çalıştır. Arkasına belki veziri tekrar koyarsın fikriyle. Veya kale D beş, kale D üç, vezir D yedi olabilir, vezir D altı olabilir. Çünkü D dikeyinde eğer üstünlük kurmak istiyorsak kalenin önünde gitmesi lazım. Vezir A iki, vezir E dört, şah G sekiz, vezir B yedi. Buralar artık kötü oynanmış olabilir çünkü kırk saniyem var rakibin iki buçuk dakikasına karşı. Vezir D beş bence gereken bir hamle. Çünkü vezirimiz kenarda offside'da kalmıştı. Vezir A yedi, at C sekiz çok kötüymüş. Onun yerine kale A sekiz oynamak. Aa, kale A sekiz görmedim. Bunu fark etseydim kesin oynardım. At C sekiz aldı, aldım, aldı. Fil C beş. Vezir B beş kaybediyormuş ve fil F iki. Kazanan hamleyi bulmuşuz. Vezir D beş ve kale E dörde fil G üç var. İşte mat ağı kuruyoruz, oyun sonundayız diye ümidinizi kesmeyin. Şah her zaman mat yapılabilir. Oyun sonu olması, açılış olması, oyun ortası olması önemli değil. Ve burada yüzümüzü güldüren bir şekilde ilerledik. Sanıyorum çok da iyi oynamadım. Elimden kaydı şah ama e, sanıyorum her yerde güvenli bir şekilde oynayabiliyorum. Çünkü e, kale ve fil piyonları durdurmak için iyi yerleşmiş durumda. Belki e, çok daha temiz oynanabiliyordur ama ben bu kadarını başarabildim.
Ve ilginç bir oyundu. Jesper Hall'la oynadım. Kendisine e, teşekkür ediyorum. <laughs> Gıyabında ve e, kendisine ulaşıp mesaj atmak isterim. Burada oynadığını bile bilmiyordum. E, profilinde yazıyor mu isminin olduğu bakacağım. Heyecanlı bir oyundu. Evet, idolünüze karşı oynarken e, birazcık hani idol demeyelim ama hani böyle e, sizde iz bırakan bir oyuncuya karşı oynarken daha farklı hissettiğinizi kesinlikle söylemeliyim. Ama bu benim için e, çok sevindirici bir e, galibiyetti. Umuyorum sizler de beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonunu kullanırsanız sevinirim. Ee, çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.